Bak, skinny jeans Avrupalı erkekler için tasarlanmış bir şey. Buradan bizim insanımıza, erkeklerimize söyleyelim.
Baldırlı erkekler <laughs> değil.
<laughs> Baldırlı, basenli erkekler için değil. Ve uzun adam, adamın var bir seksen boyu, kemikleri ince falan, böyle sinematik adamlar yani. Sinema, anlatabiliyor muyum? Kamera karşısına geçince çok hepsi bir model gibi bir şey onların. Skinny jeans'i ona düşünmüş de yapmış. Anlatabiliyor muyum? Giyiyor zaten adam skinny.
Tabii.
Yani bırak jeans'i, adamın kendi skinny.
Tabii.
Onun altına da böyle ince uzun bot giyiyorlar falan. O iyice böyle bir güzel duruyor, tasarım duruyor falan. Bizimkiler bir dönem hatta moda vardı o böyle yani sakal, o şey hipster sakalı, e, body ve skinny jeans. Onu illa ya yırtaraktan artık zorlayaraktan baldırlar patlıyor bilmem ne.
Gözümün önüne geldi.
Yapma bunu. Senin içindeki sakal da belki senin için değil hatta.